Her şeyin mühim noktası başlangıçtır. Güzel bir başlangıç yapmanız dileğiyle. Başarılar.
Hayatının yüzde onu karşılaştıkların, yüzde doksanı onlara nasıl tepki verdiğindir. Serin kanlı ol, başarılı olacaksın.
Gençler, hepinizin mutlu ve huzurlu olacağı bölümleri kazanması dileğiyle hepinize başarılar diliyorum.
Arkadaşlar çok çabaladınız, çok emek verdiniz. Hepinize başarılar diliyorum.
Hedeflerini istedin ve çalıştın. Şimdi başarmanın zamanı. Başarılar diliyorum gençler.
Kazananlar hata yapmayanlar değil, vazgeçmeyenlerdir. Pandemi koşullarında hiçbiriniz vazgeçmediniz, emeklerinizin karşılığını almanız dileğiyle hepinize başarılar diliyorum.
Hayallerinizin gerçeğe dönüşmesi dileğiyle başarılar.
Allah zihin açıklığı versin. Hepinize başarılar diliyorum.
Gençler, hak ettiğiniz tüm güzellikler sizinle olsun. Kalbiniz başarılara doymasın. Hepinize başarılar diliyoruz.
Arkadaşlar, üniversite sınavlarında size başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Sınavınız engel değil, basamak olacak. Başarılar dilerim.
Elinizden gelenin en iyisini yapacağınıza inanıyorum. Kendinize güvenin. Hepinize başarılar.
Hiçbir şey sizden daha kıymetli değil. Sınavınızda başarılar.
Emek verdiniz, emeklerinizin karşılığını alma zamanı. Başarılar dilerim.
Değerli arkadaşlar, hepinize başarılar diliyorum.
Çok uğraştınız, emek verdiniz. Şimdi karşılığını alma zamanı. Başarılar diliyorum.
Hayallerinin gücünü hayatının her anında hissetmen dileğiyle. Başarı sizden eksik olmasın. Good luck.
Sevgili gençler, en güvendiğim yol en çok yürünmüş olandır. Yol ve yordamın bu yolda açık olsun.
Arkadaşlar, bir yıl boyunca birlikte çalıştık, çok emek harcadık. Umarım emeklerinizin karşılığını alırsınız. Hepinize başarılar dilerim.
Son dakikaya kadar savaşacağız. Hepinize güveniyorum. Sınavınızda başarılar. Kıymetli arkadaşlar, hepinize başarılar diliyorum.
Size güveniyorum. Hepinize başarılar.
Geleceğimizin teminatı olan sizler. Umarım hayallerinize kavuşursunuz. Hepinize başarılar diliyorum.
Arkadaşlar, bir yıl boyunca emek verdiniz, yoğun bir çalışma temposuna girdiniz. Şimdi o emeklerinizin karşılığını alma zamanı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Kendinizin kim olduğunu hatırlayın, ailenizi hatırlayın, öğretmenlerinizi hatırlayın ve unutmayın, hiçbir sınav yapılamayacak bir sınav değildir. Kendinize güvenin ve bu sınavı kazanın.